Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafamın burası, şu sağ taraf hasar aldı. Kamyona vurdum. Bisikletle de fren yoktu işte o zaman. Hatam, en büyük hatam. Şurada da var. İşte doktor buradan kemiği çıkardı. Kanayan yere beynin pansuman yaptı. Bir kanama daha bekliyordu, Allah'a şükür o olmadı. 29 gün yoğun bakımda yattım. Allah'a şükür o kanama da olmadı. 17 günde normal faaliyet tıpta kaldım. Böyle bir enfeksiyon da kaptım. Kanıma kadar bir mikrop bulaştı. Yutkunma refleksi, yani onda da bir problem olmuştu. İşte solunum makinesinden dolayı hortum sallamışlardı ciğerime. Mideme de yemek yemem için burnumdan şuradan verdiler. Allah'a şükür onları da atlattım. Balgam da var çok şiddetli bir şekilde. Bir iki kişi zor idare ediyordu hastanede, annem babam. Allah'a şükür atlattım onlara. Çok zorlu günlerden geçtim. İyiyim yani. Yani şöyle bir göstereyim tekrardan. Normalde burada bir şey yoktu. Gördüğünüz gibi. Böyle durumum. Allah'a şükür iyiyim. İnşallah ocağın 25'inde tekrardan buluşacağız. Kendinize iyi bakın.